Herkese merhaba arkadaşlar. BF Kesitleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Battlefield 1'de birlik sisteminden bahsedeceğim. Eğer siz de oyun içinde daha organize bir şekilde hareket etmek, takım halinde savaşmak ve oyundan daha çok keyif almak istiyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben de kendi birliğimi daha yeni oluşturdum. Eğer siz de katılmak isterseniz detayları anlatacağım. Nasıl katılacağınızı, nasıl yapacağınızı. Önce birlik sistemi nedir? Birlik sistemini buradan serilerin altından hemen birlikler diyor. Buradan giriyoruz. Birlik sistemi belli bir grubun bir araya gelerek daha organize topluluk gibi savaşmasını sağlayan bir sistem. Kendi birlik adınızı, sembolünüzü ve etiketinizi oluşturabiliyorsunuz. Etiketiniz isminizin yanında bu şekilde görünüyor. Savaşta takım olarak girdiğinizde takım arkadaşlarınızda da bu şekilde görünüyor. Aynı birlikte olan oyuncular mümkün olduğunca aynı sunucuda oynamaya çalışıyor. Birlikte hareket ederek hani daha koordineli şekilde savaşmak istiyorlar. Birlik olmanın avantajları nelerdir? Daha iyi takım oyunu sağlayabilirsiniz. Hani rastgele oyuncularla savaşmak yerine iletişim kurduğunuz ve birlikte hareket ettiğiniz bir ekiple oynarsınız. Daha fazla XP kazanabilirsiniz. Takım çalışması ve koordineli oyun size bireysel oyunculardan bir adım daha öne taşıyor çünkü. Özel birlik etiketiniz oluyor. Birliğinizin sembolü ve etiketiyle savaş alanında farkınız oluyor. Yani kullandığınız araçların üstünde birliğinizin amblemi. Mesela bizim amblemimiz bu. Mesela kullandığım tankta üstünde bu işaret oluyor. Şimdi kendi birliğimi nasıl kurdum arkadaşlar? Burada birlik bul seçeneği var. Birlik bula girdiğinizde burada kendi birliğinizi oluşturabilirsiniz. Eğer girmek istediğiniz birlik varsa onu buradan arayabiliyorsunuz. Birlik oluştur dedikten sonra birliğinizin adı, kısaltması ve açıklamasını istiyor. Onları yazdıktan sonra birliğinizi oluşturabilirsiniz. Peki Sahmaran Taburu Birliği'ne nasıl katılıyorsunuz? Şimdi size açıklama kısmında bir link vereceğim. Şimdi size nasıl katılınacağını da gösteriyorum. Sitemiz bu. Siteye girdikten sonra bunun linkini açıklamalarına bırakıyorum. Siteye girdikten sonra bu aşağıda takımlar bölümü var. Takımlara giriyorsunuz. Daha sonra burada arama seçeneği oluyor. Buraya Sahmaran Taburu yazınca birliğimiz çıkıyor. Buna tıkladıktan sonra burada teslim etmeyi bırak yerine katıl butonu olacak. Katıl butonuna basarak sen de aramıza katılabilirsin. Daha sonra mesela örnek veriyorum bu birlikten ayrılmak istiyorsun. Tekrar buraya giriyorsun. Aynı yerden temsil etmeyi bırak yaparak bu gruptan çıkabiliyorsun. Katılacağını öğrendiğinize göre arkadaşlar hepinizi birliğime bekliyorum. Daha fazla bu tarz içerik için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer yapamadığınız yerler olursa yorumlara belirtebilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkürler.